Bu fight'ı alırsak oyunu da kazanmış oluyoruz zaten bir nevi.
Bu fight'ı kaybedersek ne olacak peki?
Oyunu kaybetmiş olacağız.
Girdiler abi.
Tecavüz ediyorlar. Kanka senin girmen lazım. Bak bastığı şeye bak. Hadi.
Kimse girmiyor ki abi. Darius'u girsin.
Nami bok gibi.
Tamam biz vuralım abi kadime.
Gir hadi Darius.
Sen vur abi kadime. Hepsini kaldırdım. Çat geri döndüm şimdi. Hadi abi.
Hepsini indirdim hadi.
Hadi abi Lucian. Lucian öldür onları. Hadi ya. Abi adamların hepsi geri doğdu. Ya kanka. Abi nasıl?
Abi şaka gibi oyun <laughs> gerçekten ya. <laughs> Kafayı yedim amına koyayım.